Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün ıspanaklı mini porsiyonluk köstebek pasta tarifi hazırladım. Gerçekten yiyenleri kendine hayran bırakan bir tarif. Mutlaka sizler de bu tarifimi deneyin. Gelelim malzeme listemize. bir su bardağına yakın ıspanak pürem var. bir su bardağı şekerim var. iki su bardağı unum var. üç tane yumurtam var. üç yemek kaşığı sıvı yağım var. bir paket vanilyam var. bir paket kabartma tozum var. Şimdi gelelim yapılışına. Öncelikle yumurtalarımı karıştırma kabıma alıyorum ve üzerine bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum ve mikserle yaklaşık beş dakika iyice çırpıyorum. Üzerine ıspanak püremi de ekliyorum. Bu arada arkadaşlar ıspanak püremi önce ıspanaklarımı haşladım. Ardından bu şekilde püre yaptım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Üzerine ıspanağımı koyuyorum. Ardından üç yemek kaşığı sıvı yağımı da ekliyorum ve bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyorum. Son olarak iki su bardağı unumu ekliyorum ve bir paket kabartma tozum vardı, onu ekliyorum. Bir paket de vanilyam var, onu ilave ediyorum. Ardından bir tel çırpıcı yardımıyla hafif hafif karıştırıyorum. Yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisine bu şekilde harcımı döküyorum. Bir kaşık yardımıyla harcımı güzelce fırın tepsimin her yerine bu şekilde yayıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede üzeri hafif kızarana kadar pişiriyoruz. E, kremasına geçelim. iki paket krem şantim var ve bir su bardağı süt ile iyice mikserle çırpıyorum. Katı bir hal alması gerekiyor. Bu şekilde bir aparatla yuvarlak yuvarlak kesebilirsiniz. Böyle bir şeyiniz yoksa çay bardağıyla da aynı şekli verebilirsiniz. Yuvarlak kestikten sonra kalan keklerimizin, yani kenarlarındaki kekleri rondodan geçiriyoruz. Bir tane muzumu bu şekilde ince ince kestim ve keklerimin üzerine koyuyorum.
Hazırladığım krem şantimi bu şekilde krema torbasına aldıktan sonra üzerlerine böyle sıkıyorum. Kalan kekimi rondodan geçirdim. Şimdi üzerlerine, üzerine koyuyorum. Her yerini kekle kaplayacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde her yerine gelecek şekilde kekle kaplayın. Ben bu şekilde üzerlerine narla süsledim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.